Evet.
Evet.
Ne zaman?
Bodrum Belediyesi Kadın Dayanışma ve Eğitim Merkezi, KADEM'den Yürekleri Isıtan Proje. KADEM'de başlatılan Pamuk Eller Canlara projesiyle can dostların soğuktan korunması hedefleniyor. Kadın Dayanışma ve Eğitim Merkezi'nde gönüllülerin ördüğü battaniyeler barınakta yaşayan can dostlarımızı soğuk havalarda sıcak tutacak. Gönüllülerin getirdiği yünlerle örülen battaniyeler, Bodrum Belediyesi Geçici Hayvan Bakım Evi'ndeki sokak hayvanları için yetkililere teslim edilecek. Pamuk Eller Canlara projesi için KADEM bünyesinde kurulan örgü grubu kadınları, gönüllülerin getirdiği yünlerle küçük battaniyeler örmek için harekete geçti. KADEM Örgü Grubu eğitmeni Hilal Karakaş, başlattıkları bu projeye destek vermek isteyenlere yün bağışında bulunma çağrısı yaptı. Karakaş şunları söyledi. Pamuk Eller Canlara projesine destek vermek isteyenler, Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ile iletişime geçerek ya da 0252 319 44 48 numaralı telefondan gerekli bilgileri alabilir.
Bodrum Belediyesi KADEM olarak başlatmış olduğumuz Pamuk Eller Yünlere projemizde battaniyeler örmüştük. Engelli dostlarımıza ve büyüklerimiz için. Bu projemize bir yenisini eklemek istedik. Çünkü çok yün bağışı gelmişti. Bodrum Belediyesi Hayvan Barınağı'na düşündük, taşındık can dostlara. Önümüzde kış ayı malum. Onları biraz olsun ısıtmak için elimizde kalan yünlerle onlara battaniye örmeyi düşündük. Altlarına, üstlerine, yeni doğanlara, sahiplenenlere verilirken üstlerine örtülerek ya da o şekilde verilmesi tarzında. Sağ olsun Kadem'in gönüllüsü çok fazla. Devam eden bir örgü grubumuz var. Ama bunun dışında standlarda olan arkadaşlarımız var. Herkes destek verdi. Gerek yün getirerek, gerek örerek bize destek sağlıyorlar. Biz de çoğalan battaniyelerimizi inşallah önümüzdeki günlerde Bodrum Belediyesi Hayvan Barınağı'na bağışta bulunacağız. Bu arada tüm dostlarımızdan gerek yün desteği, gerek evde oturarak hiç sıkılmasınlar, bizden gelip yün alaraktan ufak battaniyeler örüp bize teslim edebilirler. Gerekli bilgiler zaten afişlerimizde vardır. Afişlerimiz, broşürlerimiz basılmış durumdadır. Gerekli yerlere dağıtımlarımız yapılacak. Bodrum Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü'nden gerekli tüm bilgileri halkımız alabilir.